Aleyküm arkadaşlar. Kale Bıldırcın Süs Tavukları kanalımıza hoş geldiniz. Kırıkkale ayaz donuyor. Batuhan etrafı göstersin sizlere. Kar ve buzlu hava. Ama hayvanlarımız garantide. Ne yaptık? Otel edasında tavuklarımıza bakıyoruz. Şu anda da rüzgara antrenman yaptıracağım. Hava soğuk, biraz ısınsın. Çok zeki bir köpek arkadaşlar. Belçika malinois. Hadi bakalım Rüzgar. Hadi arkadaşlara göster bakayım. Hop. Hadi bırak onu. Bırak. Bırak bak. Bırak. Bırak. Aferin benim oğlum. Aferin sana. Aferin. Aferin. Hadi gel. Tabi tahta oyuncağını da çok seviyor. Bu arada onu da belirteyim. Hop. Hadi getir bakayım. Getir oğlum. Getir. Hop. Bırak bakayım. Bırak. Bırak.
Baba o zaman sevgili ve değerli kardeşlerimiz, abilerimize duvardan bir atlatalım rüzgarı da görsünler.
Kaç metre duvarım bu?
Duvar boyu 3 metre.
Bak bak bak. Bak.
Hop. <laughs>
Hadi. Hadi oğlum. Rüzgar. Hani yaparsın.
Hadi oğlum.
Al da gel.
<laughs> Çıkacak, çıkacak. Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum. Hop. Hop.
Al da
Hop. Aferin benim oğluma. Hoba.
gitti. Rüzgar gitti.
<laughs> Şimdi birazdan yine buradan çıkacak.
Şimdi gelecek arkadaş.
Çıkabilirse. Çıkamazsa arkadan dolanıp geliyor.
Ama şimdi dışarıda onu.
Dur bakalım gelecek mi?
Rüzgar bekliyorum.
Hop hop.
Neredesin oğlum?
Hadi oğlum. Hop. Aferin benim. <laughs>
Aferin benim oğluma. Getir bak.
Aferin sana.
Getir. Bırak bakalım. Bırak. Bırak oğlum. Bırak. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Bırak. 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 Hayır. Bekle. Bekle. Ödüllü herkes köpek eğitiyor ama önemli olan ödülsüz. Tabii bu. Hadi hop. Getir bak. Bekle. Bırak. Bırak. Aferin sana. Aferin benim oğlum. Aferin. Bırak. Bırak tamam. Bırak. Sen biraz daha.
Şimdi baba bir dakika. Kule.
Heh, evet. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel.
En yüksek kule hangisiyse ona koy baba. Şu.
Birinci tarafı. Gel.
Bak Rüzgar bak. Bak şimdi bak. Bak bekle. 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 Bekle oğlum. Bekle. Bekle. Hop. <laughs> Aferin benim oğluma. Gel bak. Bırak bak. Bırak. Aferin sana. Sana aferin. Sana aferin. Sana aferin. Sana aferin. Çekil. Çekil bakayım. Çekil. Şşt. Çekil bakayım. Yaramazlık yok. Hop. Gel. Bak şimdi. Bak alabilecek misin buradan? Alacaksın mı? Alacaksın mı? Hadi. Alamadın mı?
Çekil.
Hadi.
Tam şey.
Yaparsın. Yaparsın Rüzgar. Aferin benim oğluma. İşte bu. Aferin sana. Aferin sana. Bırak. Aferin sana. Aferin oğlum. Aferin. Tamam çekil. Çekil bakayım. Çekil. Çekil kenara. Çok mu seviyorsun sen bunu? Hadi seni yormayayım ben. Ne yapalım? Ne yapalım Rüzgar? Seni yormayayım daha fazla. Hadi bakayım. İşte hop. Batuhan rüzgarı diğer tarafa gönderelim. Ondan sonra kümeslere geçelim.
Biz kaçalım. <laughs> Tamam.
Bırak oğlum. Bırak. Bırak. Çekil bakayım. Evet. Rüzgar. İşte hop. Hani? Nerede? Tamam. Hadi kaçalım biz.
Yoksa peşimizden ayrılmıyor.
Dur bakalım gelecek.
Gelir şimdi şuradan atlar gelir. Bir yandan da kar yağışı devam ediyor tabi. Havalar da gerçekten çok sert. Kameramanların işi zor. Telefonu tutuyorlar sürekli.
Tamam ben alayım sen geç oğlum hadi ver bakayım.
Tamam al. Evet şimdi nereye geldik? Süs tavuklarımızın olduğu bölüme. Şöyle besmele çekelim sabahın hayrı üzerimizde olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ve geldik süs tavuğu cennetimize <laughs> arkadaşlar. Şu anda süs tavuklarımızın olduğu bölümdeyiz ve ispençlerimiz, kar yağdı ispençlerimiz bir tane yumurtlamış. Maşallah. Hemen alalım. Bekletmeyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Oba. Gel bakalım. Bir adet kar yağdı ispenç yumurtamız.
Isabel LİGORİN.
İzabel Ligorin'imiz dün bir tane yumurtladı. Bugünkü daha yumurtayı bırakmamış Turgut abinin dediği gibi. <laughs> Gel baba gezelim, gezdirelim. Yine silver wyandottlarımız var.
Tabii dün alt temizliği yaptım yine çünkü bir haftada bir periyodik olarak bu işlemi yapmamız gerekiyor. Neden baba? Çünkü gübreyle beraber talaş karıştığı zaman ıslak oluyor, hayvanların ayakları ıslanıyor. Ve yine burada da portakal ispençlerimiz var. Bu hayvanlar da yumurtluyorlar. Şöyle göstereyim. Her şey sistematik olarak yapıldı. Yani insan gücüne en az şekilde etki edecek biçimde yapıldı. Mesela buradan kapıdan girdiğimiz zaman şöyle bir alışveriş arabamız var. Bunu da özel olarak yaptırdık. Yanlış anlaşılmasın. Kimsenin de aklına gelmez zaten. Buradan alışveriş arabamızı sürerek tas tas dolduruyoruz. Yani insan gücünü en az seviyeye taşıdık. Yine burada Isabel Ligorinlerimiz var baba. Ahmet Boztaş kardeşime de çok teşekkür ederiz. Onunla ilgili videomuzu da çekmiştik. Yine yukarıya bırakacağım. Arkadaşlar izleyebilir. Yine burada Black Motley Ligorinlerimiz var. Hepsi sağlıklı maşallah. Cin gibi tabiriyle olan hayvanlar. Yine burada kel tavuklarımız var. Yani Türken tavuklarımız. Sen de videomuzda bahsetmiştin baba. 70-80 yıl öncesine dayanan bir ırk. Dedem bile bu hayvanları biliyormuş. Yine Anadolu köylü tavuklarımız. Şöyle bunların kapılarını da açalım. Yine burada küçük eniştemiz diğer kümesimizden biliyorsunuzdur. Şöyle alalım. Hemen hemen bir saldırı pozisyonu. Bakın şimdi. Tamam. Buraya. Tamam buraya. Tamam buraya. Tamam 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 tamam. Bir şey demedim. <laughs> Yine milli değerimiz, vazgeçilmezimiz. Beyaz Sultan, Osmanlı Sultan tavuklarımız ve siyah Osmanlı Sultan tavuklarımız var. Yine ırkının bütün standartlarını taşıyor. Bundan 3 yıl önce şampiyon attı dedik. Hala şampiyon hattından devam ediyoruz.
Ama iş yoğunluğundan dolayı da Afyon'daki federasyon hazırlamış olduğu katılamadık fuara.
Maalesef bir sonraki fuarda inşallah bizler de varız. Yine hayvanlarımızı da getireceğiz.
2 yıl önce katılmıştık Batuhan ama bu sene iş yoğunluğundan dolayı katılamadık ama oradaki yarışmadaki arkadaşlar da gönlümüz her zaman bir oldu.
Ankara'da evet. Bir oldu.
Ne yapacağız? Daha bu ırklarla da yetinmeyeceğiz. Gelecek olan tavuklarımız var.
Daha gelecek neler neler var.
Daha güzel güzel projelerimiz var.
Sürprize saklıyoruz hepsini.
Brahma grupları yolda, onlar gelecek.
Arkadaşlar yepyeni videolarda karşınızda olacağız. Biliyorsunuz devam eden bir çekilişimiz var. Onun da bağlantısını aşağıya bırakacağım. 15 Ocak akşam saat 21.00 yani 9'da hep beraber canlı yayında çekilişimizi yapıp siz değerli arkadaşlarımıza, abilerimize hediyelerini göndereceğiz. Katılımlarınızı bekliyoruz. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hayvan sevgisiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.